Arkadaşlar merhabalar. Bugün Supercell yeni bir güncellemeyi duyurdu. Bu yeni güncelleme ile birlikte artık Clash Royale 14. seviye geliyor arkadaşlar. 5 yıldır 13. seviyeye kadar da oyun ve 13. seviyeden sonra seviye atlayamıyordunuz. Ama artık 14. seviyede geliyor arkadaşlar. Supercell bunu duyurdu. Ve birçok kişi de aslında bunu beğenmedi. Ben de bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Peki bu güncellemeyle neler değişecek? Buna bakalım arkadaşlar. Öncelikle Kral Kulesi'ne baktığımız zaman şu anda görüyorsunuz 13. seviyede 5832 can ve 3668 canda kulelerimiz 13. seviyesiniz tabii ki. 14. seviye olduğunuz zaman Kral Kuleniz 6408 olacak arkadaşlar. 6400 cana sahip bir Kral Kuleniz olacak. Ana kuleniz yani. Prenses Kulesi de 4032'ye çıkacak arkadaşlar. Normalde 3668 iki kulenin canı. Bu 4032'ye çıkacak arkadaşlar. Kulelerimizin canı artacak. Hasarı da 131 görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da 144'e çıkacak aynı zamanda. Kulelerimizin hasarı ve canları bu şekilde artacak arkadaşlar. Onun dışında kartların bir kartı yükseltmek için gereken kart sayısı ve yükseltme parası da değişiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir sıradanı 12 yapmak istiyorsanız 2000 karta ihtiyacınız var. Bu 1500'e düştü arkadaşlar. Yani bundan sonra 11'den 12'ye bir sıradan kartı eğer ki ileriye taşımak, seviyesini arttırmak istiyorsanız 1500 karta ihtiyacınız var. Yine arkadaşlar bir enderden örnek verecek olursak bir enderi max yapmak için 1000 karta ihtiyacınız var. Yani 13 yapmak için 1000 karta ihtiyacınız var arkadaşlar. Artık yeni güncellemeyle bir enderi 13 yapmak için 750 karta ihtiyacınız olacak arkadaşlar. 13'ten 14 yapmak için de 1000 karta ihtiyacınız olacak. Bunu da bu şekilde size söyleyelim. Enderlerde bu şekilde olacak. Kartlardan sonra para, ne kadar para ödememiz gerekiyor seviyeyi arttırmak için onları da konuşacağız. Yine arkadaşlar destansılara bakacak olursak bir destansıyı 12 yapmak için 100 karta ihtiyacımız var. Yeni güncelleme ile bu 50'ye indi arkadaşlar. Yani bir kartı, destansı kartınızı 12 yapmak istiyorsanız 50 karta ihtiyacınız olacak. Max yapmak istiyorsanız da arkadaşlar 200 kart, özür dilerim 100 karta ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Yani yarı yarıya düşmüş. Bir destansıyı 12'den 13'e götürmek için normalde 200 karta ihtiyacınız vardı. Bu 100'e indi arkadaşlar. 13'ten 14 yapmak için ise 200 karta ihtiyacınız olacak. Yani bir destansı max kartınız varsa 200 kart tekrardan o karta sahip olmanız gerekecek 14 seviye olmanız için arkadaşlar. Onun dışında efsanevilere bakacak olursak Bir efsanevi 11'den 12'ye götürmek için normalde 10 karta ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu yeni güncelleme ile 6'ya düşecek. Yani siz efsanevinizi 11'den 12'ye çıkarmak için 10 kart yerine 6 karta ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Yine efsanevinizi 12'den 13'e çıkarmak için 20 karta ihtiyacınız vardı biliyorsunuz ki. Bu 10'a düştü arkadaşlar. Yani efsanevi kartınızı 12'den 13'e çıkarmak için artık 10 karta ihtiyacınız olacak. Efsanevi kartınızı 13'ten 14'e çıkarmak için ise arkadaşlar 20 karta tekrardan ihtiyacınız olması gerekiyor. Yani tekrardan 20 kart bulmamız gerekiyor. Gerçekten çok gereksiz bir güncelleme benim için. Yine peki para anlamında ne olacak arkadaşlar? Onları konuşalım. Arkadaşlar para hepsinde aynı ama birazcık indirimler olmuş. Şu anda Clash Royale olduğu için yarı yarıya ama şu şekilde arkadaşlar. Bir kartı, yani hangi kart olduğu fark etmeksizin 11'den 12'ye çıkarmak için arkadaşlar 50.000'e ihtiyacınız var. Hani burada 25.000 yarısı demiş ama 50.000'e ihtiyacınız var. Yeni güncellemeyle bu 35'e indi arkadaşlar. Yani siz kartınızı 11 seviyeden 12 seviyeye çıkarmak istiyorsanız 35.000 karta ihtiyacınız olacak. Aynı şekilde normalde arkadaşlar kartınızı maxlamanız için, yani 13 seviye yapmak için biliyorsunuz ki arkadaşlar 100.000 altına ihtiyacınız var. Yeni güncellemeyle de bu 75.000'e indi arkadaşlar. Yani kartınızı 12'den 13 yapmak için 75.000 altına ihtiyacınız var. Her kart için, her kart enderliğinde bu aynı. Tekrardan arkadaşlar kartlarınızı 13'ten 14 yapmak istiyorsanız da 100.000 altına ihtiyacınız olacak. Yani 13 seviye bir kartınıza tekrardan 100.000 altın bulmak zorundasınız. Ama kartınız 12 seviye ise 13 seviyeye çıkarmak için 100.000 yerine arkadaşlar 75.000 altın ödeyeceksiniz bundan sonra. Yine 11 seviye ise kartınız arkadaşlar normalde 12'ye çıkarmak için 50.000 altın ödüyorsunuz. Bu 35.000'e inecek arkadaşlar. Yeni güncellemeyle 35.000'e düşmüş olacak. Yani kart yükseltme şeyleri, altınları birazcık daha düşecek arkadaşlar. Burada biraz indirim yapmışlar. Onun dışında arkadaşlar 14. seviye biz nasıl olacağız diye soracak olursanız birçok arkadaş, yani 13. seviyenin olmuşsanız ve yaklaşık bir 5-6 ay belki daha fazla bir süre geçmişse siz direkt 14 olacaksınızdır arkadaşlar. Yani Normalde 80.000 XP yapmanız gerekiyor biliyorsunuz. 12'den 13'e çıkmak için 80.000 XP yapmanız gerekiyordu arkadaşlar. Bundan sonra 13'ten 14'e çıkmak için de 80.000 XP yine. Bunu yine 80.000 yapmışlar. 80.000 XP'ye çıkmak zorundasınız arkadaşlar. Yani birçok arkadaşımız zaten 13'seniz tekrardan çıkmanıza gerek kalmayacak. 14 olacaksınız. Yani 13 olduktan sonra 80.000 XP toplamışsanız, eğer ki 5-6 ay geçmişse zaten toplamış olacaksınız. Tekrardan 14 olmanıza gerek kalmayacak. Direkt 14 olacaksınız. Onun dışındaki yıldız seviyeleri kalacak arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bunu söylediler. Yıldız seviyeleriniz kalacak. Normalde max yapmanız gerekiyor yıldız seviyeleri için. Ama eğer ki yıldız seviyeniz varsa, mesela golemi ben yıldızlamışım, 14. seviyeye çıkarayım ondan sonra yıldızlayayım olmayacak. Yıldızınız kalacak arkadaşlar. Bunu da böylece söylemiş olalım. Onun dışında şöyle merak edilen bir durum var arkadaşlar. Hani buradaki yıldız puanlarını işte 14. seviye için kullanayım diye böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. 14 olup olmamanıza bu yıldız seviyeleri hiçbir şekilde etki etmeyecek. Yani ben yıldız seviyemi örnek veriyorum, mızraklı goblin için harcadım. İşte ben bunu 14. seviyede 5000 XP için kullanırım gibi bir mantık olmayacak arkadaşlar. Yani bu yıldız puanlarını harcayıp harcamamanız sizin 14 seviye olup olmamanızla bir bağı olmayacak arkadaşlar. O yüzden yıldız seviyelerinizi istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Bir sıkıntı olmayacaktır. Onun dışında arkadaşlar burada özür dilerim, büyülü öğeler var. Yani tekrardan enderinizi örnek veriyorum 13 seviye 14 yapmak için tekrardan 1000 ender karta ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Bu yüzden size tavsiyem büyülü öğelerinizi harcamayın ve güncelleme için biriktirin arkadaşlar. Çünkü tekrardan vermek zorunda kalacağız. Tekrardan onları 200 karta, 100 karta, 20 karta işte efsanevi için çıkarmak zorunda kalacağız. Bu yüzden kesinlikle büyülü öğelerinizi harcamayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yine 12. seviye ise örnek veriyorum seviyeniz. Kart sayısı daha da azalacağı için siz de kartlarınızı 13. seviyeye veya 12. seviyeye daha rahat çıkarırsınız. Bu yüzden büyülü öğelerinizi güncelleme gelene kadar harcamayın, biriktirin arkadaşlar. Şu anlık diyebileceklerimiz bu kadar. 14. seviyeye yakında gelecek arkadaşlar. Kendi görüşüm ise çok gereksiz bir güncelleme aslına bakarsanız. Çünkü oran aynı olacak arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, Oduncu burada 292 vuruyor. Yani 330 vuracak örnek veriyorum 14 seviye olduğu zaman. Ama kulenin canı da 4000 olacak. Yani oransal olarak aslında yine aynı olacak arkadaşlar. Hiçbir şey değişmeyecek. Tamamen bana kalırsa Supercell burada para kazanma amaçlı yapılmış bir şey. Çok gereksiz bir güncelleme. Burada zaten Clash Royale'in gelme özelliği de bu arkadaşlar. Birçok oyuncu bundan şikayet edeceği için hani işte kartları yarı yarıya parayla yükseltelim. Birazcık daha hani çok kızmasınlar, çok ses etmesinler diye yapılmış bu Clash Royale arkadaşlar. Sizlere tavsiyem paralarınızı da harcamayın. Çünkü tekrardan her kartınızı maxlamanız için 100.000 altına ihtiyacınız olacak. Yani bu kartları tekrardan örnek veriyorum ben 14 seviyeye çıkarmak için tekrardan 100.000 altına ihtiyacım olacak. 800.000 altın ben bu kartları tekrardan maxlamak için kullanacağım. Bu yüzden Clash Royale deyip %50 deyip kartlarınızı yükseltmeyin arkadaşlar. Kesinlikle güncellemeyi bekleyin. Özellikle max kartlara sahipseniz 14. seviyeye geldiğinde kartlarınızı da 14'e çıkarmak için büyük sıkıntılar çekebilirsiniz. Onun dışında kral seviyeniz zaten muhtemelen birçoğunuzda 13'seniz tabii ki 14 seviye olacaktır arkadaşlar. Onun dışında olamayanlar için 12'den 13. seviye için de 80.000 XP arkadaşlar toplamanız gerekiyor. 13'ten 14 için de 80.000 XP toplamanız gerekiyor. Zaten 13 olan birçok kişi bunu topladığından dolayı, yani birçok kişi uzun zamandır 13 seviye, birçok 13 var oyunda. Bundan dolayı 14. seviye Kral Kulesi olarak olursunuz arkadaşlar ama kartlarınızın tekrardan 14 olması sürecektir. Bu yüzden arkadaşlar büyülü öğelerinizi ve paranızı tutun arkadaşlar. Ve o zaman da elinizden geldiğince hızlı bir şekilde kartlarınızı 14 seviyeye çıkarın. Şu anlık arkadaşlar bildiklerim bu kadar. Sizlere de bu güncellemeyi aktarmaya çalıştım. Siz de yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz fikir alışverişi olma açısından sizlerin de görüşlerini merak ediyorum bu 14. seviye güncellemesiyle ilgili. Görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Umarım size güzel bir şekilde aktarmışımdır bu güncellemeyi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.